Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün kötü bir olayla karşılaştım. Bir takipçim bana D M'den Beyoğlu'nda sokakta kalan bir vatandaşın donarak öldüğünü aktı. Yani şöyle söyleyeyim. Balo Sokağı yolu üzerinde Mis Sokağı'nın aşağısında maalesef cansız bir şekilde yerde yatan, kartonun üzerinde yatan, sokakta kalan bir evsiz öldü, donarak hem de. Yani ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Allah cümle canının sonunu hayretsin. Bu soğuk havalarda, özellikle de kar havalarında sokakta kalan vatandaşlarımız eğer apartmanınızın önünde yatıyorsa kaldırmayın arkadaşlar, kaldırmayın. Yani kardan, kıştan, yağmurdan, çamurdan kaçıyorlardır. Yapmayın. Bugün onlar da istemez hiçbir şekilde oralarda sokakta kalmayı ama maalesef gelinen nokta bu. Yani şu, yani samimiyetimle yabancılara yaptığınız yatırımın onda birini şu sokak çocuklarına yapsanız bu insanlar sokakta donarak ölmez. Ama Cenab-ı Allah o ölen şahsın ailesine akıl fikir ihsan eylesin. Kendisine mekanını cennet etsin. Ama ben şunu söylüyorum, zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı vardır. O çocuk orada soğuktan donarak ölüyor ve kimseden çıt çıkmıyor. Bugün yani bir ağacı kestiğinde mesela bütün insan toplanır. Bugün bir tane karşıyım. Tabiata zarar verenlere karşıyım. Hayvana, kadına, bayana, el kaldırana, çocuğa cinsel istismara karşıyım. Amenna. Ama sokakta kalan insan ölüyorsa sokakta donarak buna sessiz kalanlara da karşıyım. Şu medyayı biraz olsun insani şekilde kullananlara sesleniyorum. Sokak çocukları sokaklarda donarak ölmesin. Ya lanet olsun ya. Ya bir insan sokakta donarak ölüyor ve şu anda hiç kimseden çıt yok. Hiç kimseden. Kimin ayıbı bu? Yani bugün baktığında Taksim'de bir bayan taciz edilse affedersiniz karşıyım kesinlikle. Bütün camiadan ses çıkar S T K'lardan. Bugün bir kaçırma vakası gerçekleşse bütün Türkiye ayağa kalkar. O çocuk kimsesiz, sahipsiz, sırf pis kokuyor, sırf sokakta kalıyor. Sırf sosyal olamadığı için kendisi sokaklarda kalıyor, kurtarılamadığı için. Yani kimseden çıt yok. Bu mu hak? Bu mu adalet? Nerede Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaleti? Nerede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti? Nerede sevgisi? Nerede İslamcılar nerede? İslam adı altında dünya kisvesi sağlayan insanlar nerede? Hiçbirinden çıt yok. Niye? Allah şükretmeyi emretti. Fakir B M W'ye binemez. Fakir Mercedes'e binemez. Fakir şükreder. Ama İslam'ı ağzına alan, İslam'ı yansıtan, İslam'ı çoğaltmaya çalışanların altında B M W, Mercedes, Range Rover, Lamborghini, Ferrari var.
Nerede sizin adalet anlayışınız? Fakir şükretsin, yemek yemesin, oruç tutsun. Allah'ın verdiği lütuflar bununla sınırlıdır. Allah rızkı veren de Allah'tır, alan da Allah'tır. Ama burada baktığınız zamanki süreçte geliyorsunuz, İslam'ı anlatan insanlar aynı donu bir kere giymiyor. Her gün aynı elbiseyi giymek zorunda kalmıyor. Bir kere giydiğini atıyorlar, çıkarıyorlar. Böyle mi sizin adaletiniz? Tekrar ediyorum arkadaşlar, sokakta kalan insanlar sahipsiz değildir. Bu insanları sahipsiz bırakmayın. Biz elimizden geldiğince zaten destek olmaya çalışıyoruz. Ama artık yeter. Daha fazla bu insanlar sokaklarda yok olmasın. Lanet gelsin, lanet gelsin, onların anlattığı felsefeye lanet gelsin. Din kisvesi altında ellerinde Kur'an-ı Kerim mitinglerde gezenler, bugün sokakta kimsesizler donarak öldüğü zaman sessiz kalanlar, Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Bu insanlar sokakta donarak ölmeye devam ettikçe Allah bu insanların üzerinden lanetini hiçbir şekilde geri çevirmesin inşallah. Benim adım da Abdülkadir Ocak. Ben ahd etmem ama ahdimdir. Cenab-ı Allah bunların cezasını verecek. Buna sessiz kalanların da cezasını verecek. Bu ülkenin hiç mi ekonomik gücü yok? Bu çocuklara bir tane yatacak yer, alan rehabilitasyon merkezi açamayacak kadar. Hiç mi böyle sosyologları yok? Bir toplumsal rehabilitasyon süreci başlatacak kadar. Tinerle Bali'yi sokaktan kazımadan bu insanları sokaktan kurtaramazsınız. Uyuşturucuyu sokakta bitirmeden bu insanları sokakta kurtaramazsınız. Sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurların yüzde yetmiş sekizden fazlası sokak felsefesinden çıkıyorken siz sokağa artan nüfusunu durdurmadan bu insanların sokakta ölmesine müsaade ediyorsunuz. Bu insanların suça karışmasını teşvik ediyorsunuz. İstemsiz bir ce- şekilde cezaevleri okul haline geliyor. Hırsızlıktan giriyor, uyuşturucu satmayı öğreniyor. Uyuşturucudan giriyor, dolandırıcılığı öğreniyor. Adam vurmayı, cinayet işlemeyi öğreniyor. Bu mu sizin hakkınız, adaletiniz? Atatürk'ün çok güzel bir lafı var. Devlet adamı diyor, anne kadar şefkatli, hukukçu kadar adil olmalıdır. Bu mu sizin anlayışınız, adalet mülkün temeli ya? Deniz Gezmiş'in ölürken söylediği son cümle, arkanızdaki adalet yazısına gülüyorum. Adalet mülkün temeli ya. Aslında bu zenginlere bir de böyle yandaşlaradır. Ben tekrar ediyorum, sokakta bir kişi öldü. Bu ölen şahsın bütün ahdi de vebali de bu ülkede bu insanların sokakta kalmasına göz yumanların üzerine olsun. Son sözüm de budur. Lanet olsun.